Çünkü bir çifte standarda ihtiyaç olduğu bir dönemde niyet ettiler birini almaya ise ifade işlerine gelirse, gelmiyorsa hop görmezden geliniyor.
Aynen, ben de bunu anlamaya çalışıyorum. Hatta bununla ilgili birçok kişiyi de aradım, sordum. Hani bu iddianame, bu süreçle ilgili bazı yayın organlarında çıkan çok bilen kişiler var ya, onları da aradım, sordum. Buradaki çelişkiler neden kaynaklanıyor, bilginiz var mı, siz daha iyi biliyorsunuz dosyayı falan gibisinden. Cevap alamadım tabii ki. Adli kaynaklarıma sordum. Bunlardan da cevap alamadım. Merak ediyorum hala ki bunu da işte bir arkadaşımız hatırlattı aslında. Ve karşılaştırdığımız zaman evet, burada bir tehlike var ve bir tutarsızlık var. Bu tutarsızlığı ortaya koymak gerekiyor. O da şöyle, hatırlarsanız ilk fotoğrafı verelim arkadaşlar. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve yanındaki 6 kişi tutuklanmıştı.
Böyle gelsene. <laughs> Önünde otur.
Ben sürekli gezginim. Burada böyle sürekli kayak yapıyorum. Artık böyle şey oldum. Şaşırıyorum.
8 Temmuz günü 6 kişiyle birlikte Zeydan Karalar tutuklanmıştı.
Evet.
Tutuklanmasına sebebiyet veren Baki Nugay, yani Ali İhsan Aktaş'ın iddianamesinde de yer alan, Ali İhsan Aktaş'ın ortağı olan, Ali İhsan Aktaş'la birlikte işler yapan kişi. İddiasına göre Seyhan Belediyesi'nde ihale yapılmış AKP döneminde. Zeydan Karalar döneminde Zeydan Karalar başkan olunca demiş ki bak ben senin paranı vermem. Bana para vereceksin demiş. Baki Nugay da korkmuş paralarını alamayacak diye. 2019'da ayrılmasına rağmen devam etmiş. Devam etmiş. 2024'te en son şirketten ayrılmış ama 2019'da da ortaklığı bitirmiş. Ama işler devam ettiği için de bununla ilgili süreçleri takip etmiş. İddiası bu. Ve bundan dolayı ben alacaklarımı almak için Tekin Sönmez'e para verdim. Aynı zamanda belirttikleri yerlere para gönderdim. Tarihlerine bakabilirsiniz diyor. Ve bu iddialarla birlikte Zeydan Karalar tutuklandı. Şimdi biz neyi gördük? Verelim ikinci sayfayı. Beşiktaş iddianamesi düzenlendi. Beşiktaş iddianamesinin içerisinde Baki Nugay'ın beyanı var. Diyor ki, aynen anlatıyor. Barka Atık Yönetimi isimli firmayı 2016'da Hamit Ünal'a resmi olarak devrettim. Ancak firmayla ortaklığım devam etti. 2024 yılında ayrıldım. Aziz İhsan Aktaş bu firmada benim ortağım değildi. Bilginay isimli firma kardeşlerime aittir. Kardeşlerine aittir. Kendiniz firması Elif LPG'dir. Anlatıyor. Aziz İhsan Aktaş da ne yaptığını anlatıyor. Bakın buraya geliyor. Diyor ki proje müdürü Özcan Zenger işte bu para olayını biz bununla yürüteceğiz. Zeydan Karalar bunu bana söyledi diyor. Ben de diyor Tekin Sönmez tarafından Özcan Zenger'e teslim edilmiştir. Ne edilmiş? Para.
Zeydan Karalar'a verilmek üzere Tekin Sönmez'e para veriliyor ve Özcan Zenger'e teslim ediliyor. Bundan dolayı Zeydan Karalar gözaltında. İfadenin içerisinde başka bir isim görüyor musunuz ya da başka bir belediye? Hayır.
Hı hı.
Ama bu ifadenin aslı neymiş biliyor musunuz? Bu ifade ne zaman verilmiş biliyor musunuz? 16.06.2025. Geçelim diğer ifadeye. Arkadaşlar o ifadenin içerisindeki diğer bölüm. Burada da ne var biliyor musunuz? Burada da şu var. Baki Nugay'ın vermiş olduğu ifade. Savcılıktaki ifade. İki tane belediyeden bahsediyor. Biri Adana'daki Seyhan Belediyesi, Zeydan Karalar'dan bahsediyor.
Hı hı.
Aynı vermiş olduğu ifadede. Diğerinde ne var biliyor musunuz? Aydın Büyükşehir Belediyesi, Özlem Çerçiler.
Bir birinci madde o aslında.
Aslında ilk başta onu söylüyor. Diyor ki ben Seyhan Belediyesi, Adıyaman Belediyesi, Beşiktaş Belediyesi, Aydın Büyükşehir Belediyesi, Elazığ Belediyesi, Haliliye Belediyesi, Kilis Belediyesi, Sarıyer Belediyesi gibi belediyelerde ihale aldık. Abi Adıyaman, Kilis, Elazığ, Haliliye bu belediyelerin hiçbiri CHP'de değildi.
O zaman değil.
O zaman değildi. İhale aldığı dönemde değildi. Peki kimdeydi bunlar? Bunlar başka partilerdeydi. Mesela Elazığ MHP'deydi. Diğer taraflar başka. Örnek veriyorum size. Şimdi bununla ilgili de ben acaba başka neler anlatmıştır diye baktığımda işin içerisinde şöyle bir şey var abi. Diyor ki ben 2016 yılında yine aynısını anlatıyor. Ben Aydın'da ihale aldım kardeşim diyor. Bilginay ve Akdeniz Limited şirketi almıştı. Barka firması olarak Bilginay'a biz 15 tane araç verdik diyor. 2019 şu kayıt numaralı ihaleyi de Bilginay firmasıyla Barka ortak aldık diyor. Anlatıyor. Çevre Koruma Daire Başkanı İbrahim Gürdal arasında Tekin Sönmez'le birlikte diyor bir görüşme yapıldı diyor. Bu görüşme neticesinde de biz paramızı alabilmek için Özlem Çerçioğlu'nun talimatıyla Aydınspor 1923 Derneği'ne ve başkan için anket araştırması yapan bu para anket firmasına para yatırmamız gerektiğini söyledi. Ben de taleplerimi karşılamazsak ödemelerimizin geciktirileceğini bildiğim için talebi kabul etmek zorunda kaldım. Aynısını nerede söylemişti? Aynısını Zeydan Karalar'ın ifadesinde de söylemişti. Peki devam edelim yine biz buradan. Şimdi buradaki asıl mesele de şurada olacak. Onun tarihinde bakayım da ben yanlış bir şey de söylemiş olmayalım. Burada önemli olan şey şu. Çok özür dilerim. Devam edelim biz.
Diğer sayfada mı?
Yo, burada devam edeceğiz. Şimdi diyor ki ben bu para diyor 3 defa toplamda para verdim diyor. Aydın Spor 1923 Derneği'ne 3 defa da bu par Piyasa Araştırma Limited Şirketi'ne iki farklı miktarda diyor. İki defa farklı miktarlarda para gönderdim diyor. Kimle? Tekin Sönmez. Aynı Tekin Sönmez nerede vardı? Zeydan Karalar'ın ifadesinde. Yine aynı bu şekilde ifade ediliyordu. 16.6.2025 tarihinde bu ifade. Şimdi savcılığın Beşiktaş iddianamesini eklediği iddianameye ifade tarihi de kaç? 16.6.2025.
Aynı.
Aynı iddianame <clears throat> sadece Zeydan kararı alınmış, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı çıkarılmış.
Başka kimler çıkarılmış? Adıyaman Belediyesi, Seyhan Belediyesi, Beşiktaş Belediyesi, Aydın, Elazığ, Haliliye, Kilis, Sarıyer. Bunların içerisinde de var. Onlar açıklamıyor. Ama ben diyor bunlara bir şey yapmadım. Ama diyor Aydın Büyükşehir Belediyesi ile Adana Büyükşehir Belediyesi'ne ben paramı almak için para verdim diyor. Onların gösterdiği yere para verdim diyor. Kim vasıtasıyla? Tekin Sönmez vasıtasıyla. İddianamede, Beşiktaş iddianamesinde ne var? Zeydan Karalar var. Çerçioğlu yok. Peki dedim acaba bundan sonra yapılan 16.06.2025 tarihinde verilen ifadeden sonra acaba bir soruşturma açılmış mı, bir şey olmuş mu diye baktığımızda ilk fotoğrafa tekrar gelebilir miyiz? Zeydan Karalar ne zaman tutuklanmıştı? Bu ifadeden sonra 08.07.2025 tarihinde. Peki bu ifadeden sonra Sayın Çerçioğlu AKP'ye ne zaman geçti? Diğer fotoğrafı verelim.
14 evet.
14.08.2025. Yani ifadeden 2 ay sonra bu ifade varken Zeydan Karalar hapse gönderiliyor.
Hı hı.
Çerçioğlu'yla bir pazarlık yapılıyor belli ki. Bu bizim çıkarımımız. Çerçioğlu AKP'ye geçiyor.
Eminim bu ifadeden haberi vardır.
Var.
Bir ki vardı.
Pazarlık yapıldığı ötesinde haberi vardır.
Ve ifadeye geçiyor. Ve kendisi AKP'ye geçiyor. Bunun adı hukuk mu? Hukuktaki adalet bu mu? Eşitlik bu mu? Zeydan Karalar'a itham edilen suçlamalarla cezaevinde belediye başkanlığından alınıyor. Aynı ifadenin içerisinde geçen Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı adı bile yok. Ve görevinin başında. Niye? AKP'ye geçti. Ve bu bir siyasi dava değil.